Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı pazarlar. Erfelek'te bugün sokaklar yine boş gördüğünüz gibi. Hava çok sıcak. Yani kısa kolları artık giymeye başlayacağız. Allah nasip ederse de inşallah bu virüs belasından en kısa zamanda kurtulacağız. Siz sevgili takipçilerimiz için kısa bir canlı yayın yapıp paylaşıyorum. Sizler de Erfelek Güncel Haber Facebook sayfamızı, Instagram sayfamızı takip etmeyi sakın unutmayın. Bir Yusuf abimiz var burada. Yusuf abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hayırlı pazarlar.
Sana da.
Eyvallah. Emniyet teşkilatımız yine meydanlarda güvenliği kolluyor sağ olsunlar. Dediğim gibi hava çok sıcak bugün. Vedat Ergün izliyor, Ergün Doğan, Ramazan Soylu izliyor. Merhaba Ramazan abi. Cihat Gülenç, Hüseyin Ünal, Sabri Yıldız, Cihat Güleç, Murat Keserci, İlkay Çetin, Tanju Bayrak, Selami Ekşisu, Ergün Doğan, Yılmaz Çilek, Ruşen Akçan, Türkan Yılmaz, İrfan Vural, Murat Cihan, Yılmaz Çelik, Türkan Yılmaz dedik. Türkan Yılmaz, Niyazi Göktepe, Ferhat Namlı, Ruşen Sel, Ahmet Ülgen, Fikret Özcan, Yılmaz Özdemir, Ziyaettin Özdemir, Hamide Akyıldız, Recep Akfındık, Adem Baltacı, günaydın Adem abi, Güllü Sarıgül, Hasan Can, Yaşar Yaprak, Yücel Usta, Ruşen Akçan, Mehmet ve Ahmet Keskinsoy, Gülay Nihat Özgenç, İrfan Vural, Dursun Usta, Ümit Köse, Volkan Kalafat, Turgay Özaktarma, Ahmet Faruk Öz, Yaşar Akkaya, Murat Keserci, Seyfi Özdemir, Rahmi Erken. Erfelek'te sessizlik hakim.
Adem Baltacı, günaydın Adem abi. Nursel Ceyhan, Nermin Efeoğlu. Oğlum çocuklar dışarı çıkamaz. Sen niye çıktın lan? <laughs> İyi günler kardeşim. Sefer Demircan, Servet Şekerci, Ramazan Öztürk, Sema, Sami Gerzeli, Nursel Ceyhan, Adem Baltacı, Nermin Efeoğlu, Hamide Özen, Güldane Yaşar. Arkadaşlar videomuzu da paylaşalım izledikten sonra. Evet, Erfelek'te durum böyle. Hepinize Şirin ilçemiz Erfelek'ten mutlu bir gün diliyorum. Allah'a emanet olun.